Herkese yeniden merhaba. Bugün yine yeni bir e, tamiratımızda buluştuk. E, hatırlayacağınız üzere daha önceden bir viteslerin zor geçmesi, takılması konulu bir video çekmiştim. E, kendimin uygulayıp fayda gördüğüm. Bugün onun üzerine ek bir şey olacak. E, ben burada e, ne yapacağız bugün? E, önceden vitesimizi yağladık. Vites geçişlerini kolaylaştırmıştık. Baskı balatadan e, olmadığını söylemiştim. Yani baskı balatanın değişmesi için içeriye koku gelmesi, baskı balatanın ses yapması lazım. O gibi şikayetler yok. Aracımız gayet çekişi iyi, yokuşlarda falan hızlanması iyi. Normal devir yükseldiği zaman hızlanıyor. E, tek sorunumuz vitesler bazen takılıyordu. E, daha önceki yaptığım e, vites halatını yağlama vesaire, o topuzu yağlama işe yaradı. Şimdiki yapacağım ise havasını almak, debriyaj havasını almak. Bu hidroliği değiştirmek de diyebiliriz. Bu ne işe yarayacak? Şimdi hidrolik sistemlerde debriyaja bastığımızda hidrolik yağı işte üst merkez basınç uyguluyor. Alt merkez alt merkeze gidiyor. Oradan debriyajı ayırıyor. Şimdi eğer ki hidrolik yağımız eskidiyse veya hidrolikte hava varsa bu sistem tam olarak görevini yapamaz. Bazen ayırır, bazen ayırmaz veya çok az zor ayırır. E, ustalara sorduğumuzda hemen baskı balata değişecek derler e, uygulamaya geçmeden. E, bana da öyle dedi. Kimisi balatan iyi, gerek yok dedi. Şimdi ben e, ne yaptım? Normalde hidrolik yağı kullanma talimatlarında fren yağı, hidrolik yağı ortaktır bu araçlarda. Şuradan göreceksiniz. Hidrolik sistem ve fren sistemi bu yağı kullanır. üç yılda bir veya iki yılda bir değişmesi gerekir ama ustalarımız genelde bundan üşenir. Üstüne eksileni ekleyip geçerler. Gerek yok derler. Hatta parçacım bile bana gerek yok abi dedi. Şey yapmana boşuna para harcama dedi. Hidrolik yağı satmadı. Ben de gittim başka bir parçacıdan aldım. Fren e, gaz e, havasını almak için, hidrolik havasını almak için iki kişi gerekir. Ben burada tek kişiyle almayı göstereceğim size. Yani normalde bir kişi debriyajın pompalaması lazım veya freni pompalayıp o şekilde bir kişinin de buradan tapayı gevşetip açması gerekiyor. Bu şekilde hava alınıyor ama ben başka bir yöntem göstereceğim size. Bu yöntem için öncelikle ne yaptık? Burada debriyajı alt merkeze hava alma yeri var. Şurada gösterdim. Buraya bir hortum bağladım. Gördüğünüz üzere bir şişeye koydum. Şişemizin üstüne delik açtım. Bir tane de hava alma deliği mevcut burada. İçine biraz temiz hidrolik yağı koydum. Ve hortumumuz buna daldı. Şimdi ne olacak bu? Ben debriyaja bastığımda buraya gelecek, içine hava almayacak. Bu şekilde bir yöntem. E, debriyaj önce şuraya dolduralım. Hidrolik yağımızı dolduralım.
Temiz hidrolik dolduruyoruz buraya. Hidrolik yağı biraz cildi tahriş eder. O yüzden eldiven giymeye dikkat edin. Ben eldiven giydim çünkü hemen yıkamak gerekiyor. Arabanın boyasına falan geldiğinde yıkamanız lazım. Yoksa boyayı atar, boyayı çürütür. E, şurada dot dört yazıyor. Burada ne yazıyorsa onu almak lazım. Çünkü tamamen boşaltmadığı müddetçe şimdi dot beş falan çıktı. Bunun üstüne eklersek e, içine biraz dot dört, dot beş, beş ile karışınca kimyasal olarak reaksiyonlar gösterebiliyor. Bu konuda arıza falan yaşayanlar olmuş. E, bunu gördüm. İnternette okudum. O yüzden biz dot dört kaliteli bir yağ aldık. Hortumumuzu bağladık. Şimdi bunu gevşeteceğiz. Şuradan. Şurada şey var. Kendimize doğru beyaz şeyi çevirdiğimizde zor dönüyor. Anahtarla çevirelim. İngiliz anahtarımızla çeviriyoruz. Evet, şimdi ben debriyaja geçip yavaş yavaş pompalayacağım. Evet, şu anda bakın eski hidroliğimizin görüyorsunuz içinde hava da var. Hava çıkıyor. Ara sırada şuradaki hortumu kontrol ediyorum. Evet, şimdi hidrolik azaldığı için biraz hidrolik doldurdum. Tekrardan devam ediyorum. Hidroliğimiz gayet kirliymiş. Hava kabarcıkları var içinde. Devam edelim.
Eksildikçe dolduruyoruz buradan. Ta ki temiz hidrolik gelinceye kadar. Şöyle biraz gevşek bırakalım. Burada püf nokta hidrolik depomuzdaki hidroliğin tamamen boşalması, yoksa hava aldırırız. Eksildikçe yeni hidrolikle tamamlıyoruz. Birkaç kere daha yapalım. Kafi olur. Evet, bu kadar yeterli. Hidroliğimizin rengi açıklaştı. Daha önceden koyu olmuş, koyuydu. Ee, bu kadar temizlik yeter. Dilenirse biraz daha yapılabilir. Elimdeki hidroliği bitireyim artık. Biraz daha yapayım. Kaç pompa daha yapayım. Evet. Fazla ağır geldi. İçindeki borudaki hidrolik boşalmadan bunu hava alması mümkün değil. Sistemimiz gayet iyi çalıştı. Evet, şimdi ne yapacağız? Hortumu çıkarmadan önce oradaki gevşettiğim civatayı sıkacağım. Hortumu ondan sonra çıkartacağım ki e, o hava almasın içerinde. İçeriye hava almaması gerekiyor. Hidroliğimiz normal.
Şimdi eldivenimizi giyiyoruz. Tekrardan elimize hidrolik gelmemesi için. Hemen değil, hemen değil de bir müddet beklediğinde hidrolik cildi tahriş edebilir. E, mümkünse gözlük de takmak lazım. Göze geldiğinde tahriş edebilir. İstenmeyen sonuçlara neden olabilir. Evet, şimdi. Evet, şimdi oradaki civatayı görebiliyorsunuz umarım. İngiliz anahtarıyla veya e, sanırım e, on, on numara olması gerekir. on numara anahtarla sıkabilirsiniz. Göstereyim tekrardan nereye sıktığımı. Bakınız. İşte elimi şöyle sokayım. Görüyorsunuz. Evet, burası tam olarak hortumu bağladım. Orada beyaz şeyi görüyorsunuz. Plastiği. Onu sola doğru çevirdiğimde krem rengi şey oldu, zaten dişli. Ee, çok fazla sıkmaya, orada sınırı var, gösteren sınırı. Aşırı derecede sıkmaya gerek yok. Daha sonra tapası var. Onun ucundaki plastik tapayı da geri takıyoruz. Şimdi test ediyorum. Debriyajım biraz daha yumuşamış gerçekten. Vites geçişlerim bakın daha yumuşak. Hani böyle biraz katırtı kuturtu kesildi. Çünkü şu anda ne oldu? Hidrolik yenilendiği için daha fazla basınç uygulayabiliyor. Üst merkez, alt merkeze. Üst merkez arızası yoksa üst merkez arızası nerede anlaşılır? Şuralar hidrolik e, boşalır. Yani her bastığımızda hidrolik kaçır. Üst merkezde böyle bir durum yok. Alt merkezde sağlam. Bakın. Gayet yumuşak oldu vites geçişlerim. E, bu yöntemi e, frenler için de kullanabiliriz. Başka bir videoda onu da göstereceğim. Fren havalarını almada kullanabiliriz. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tür videoların devamı ve devamlı haberdar olmak için lütfen kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. İyi günler dilerim. Teşekkür ederim.